Değerli arkadaşlar, İzmir'de Buca, bir nolu, iki nolu ve yüksek güvenlikli 3 cezaevinde 4 arkadaşımızı bugün ziyaret ettik. Heval Savaş Kaya'yı, Tunç Soyer'i, Mehmet Ali Çalışkan'ı ve Mehmet Murat Çalık'ı ziyaret ettim. Sayın Mehmet Murat Çalık gündüz doktor kontrolü için yoktu. Sonra hastaneden dönmesiyle birlikte kendisinden de görüştük. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bütün Türkiye'nin yüreğini sızlatan, işte sürekli hastalığı nüksedecek mi diye bakılan bir süreçte daha bugün hastaneden geldi ve geçen hafta alınan biyopsinin yeterince sonuç vermediği için daha ileri bir tetkik istendiği, işte sonucun yine tartışmalı olduğu ve o daha kalın bir kesit alınmasına karşın Cuma günü tamamının alınıp incelenmesine karar verdiklerini söylediler. Yani Mehmet Murat Çalık'tan bir kötü haber alacak mıyız, almayacak mıyız? Başta annesi, hepimizin gözü önünde annenin çektiği çile, eşi, çocukları yüreği ağzında bekliyor. 10 ay oldu ve olacak iş değil. Yani mahkeme görülmeye başlandığında bir yıl olmuş olacak ve Mehmet Murat Çalık'la ilgili iddianameye baktığınızda gerçekten suçlanabileceği, ceza alabileceği hiçbir şeyin olmadığı ortada. Burada İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kendisini buraya da sürgüne yolladılar malum. Resmen yani bir adalet dağıtmak yerine ya da burada işte Cumhuriyet'in savcılığını yapmak yerine rejim muhafızlığı yapıp suçlamayla infazı, iddiayla infazı aynı anda gerçekleştiriyor. Bu kabul edilebilecek bir mesele değil. Buradan hem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, sağlığı en çok tehdit altında olan isimlerden birisi. Mehmet Murat Çalık, tüm hasta tutuklu ve hükümlüler için benim 2011-2015 yılları arasında 370 cezaevi gezip hasta tutuklu ve hükümler raporu olan 3 milletvekilinden biriyim ben. Veli Ağbaba ve Nurettin Demir'le birlikte. O zaman da yani partisine bakmadan, suçuna bakmadan, neyle suçlandığına bakmadan da bu konularda çok önemli tespitlerimiz vardı. Üstüne 14 yıl daha iktidar oldular. Değişen hiçbir şey yok. Halen daha son derece kötüye bir gidiş var. Onun dışında bugün İzmir açısından sıcak bir gündem. Sayın Tunç Soyer ve Heval Savaş Kaya birazdan bir kez daha uzaktan bağlantıyla ifade verecekler. Biliyorsunuz ilk önce yüzlerce tutuklunun olduğu, sonra tutuklu sayıların azaldığı, en nihayetinde 2 tutuklunun kalıp 5 Ocak günü de hem bütün İzmir'in beklediği hem de artık dosyayı bilen, inceleyen herkesin tahliye beklediği bir sürecin içindeyiz.
Bir yandan da bu dosyada önceki il başkanımız Şenol Aslanoğlu tahliye olmuştu. Şimdi 5 Ocak gününde artık Tunç Soyer'in, Heval Savaşkaya'nın da serbest kalmaları böyle beklenirken dosya kapsamında bu sefer İzmir Büyükşehir Belediyesi ya da İzbeton üzerinden yürütülen soruşturma değil, kooperatif özelinde yürütülen bir soruşturmadan şimdi ifadeye çağrıldılar. Ümit ediyoruz görüşlerine başvurulacak ve bunun üzerinden sanki 5 Ocak'taki bir tahliyeyi yedeklemek üzere bir tutuklama işine kimse yeltenmez, tenezzül etmez. Bunu kamu vicdanı da hiçbirimizin vicdanı da kaldırmaz. Bunu açıkça söylemek gerekiyor. Bir gerçeklik var. O da avukat arkadaşlarımız buradalar, partili avukat arkadaşlarımız. Onların verdiği bütün raporlarda çok net. Aslında birinci dosya şu anda Tunç Soyer'in tutuklu olduğu, Heval Savaşkaya'nın tutuklu olduğu dosya İzmir Büyükşehir Belediyesi kooperatifçilik yöntemiyle kentsel dönüşümü yapar mı yapmaz mı suçunun araştırıldığı dosya. Burada kamu zararı var mı yok mu? Kamu zararının olmadığı açıkça ortaya çıktı. Kentsel dönüşümün yapılabileceği çıktı. Hatta şu kadarını söyleyelim arkadaşlar. Bir takım mağduriyetler üzerinden ki haklı mağduriyetler üzerinden, hep hak verdiğimiz mağduriyetler üzerinden bir tartışma yürüyordu. Şimdi birçok mesela bugün soruşturması yapan kooperatif en ileri durumda %60'ların üzerinde ilerlemesi olan kooperatif ve hızla bitirilmesine yönelik bir irademiz var. Kötü durumda olan kooperatiflerle ilgili de anlaşmalar yapıldı, tarih kondu. İşte 2027'nin Şubat'ında evler teslim edilecek. Yani bu sorunu görüp halletmeye çalışıyoruz. Bir gerçek var. Türkiye'de inşaat maliyetlerinin 10 kat arttığı bir dönemde bir zorluk yaşandı. Bir anda birken 10 oldu. Yani burada bir kötü niyet olmadığını herkes teslim ediyor. Hatta ben kooperatif mağduru kişilerle görüştüğümüzde de diyoruz ki eviniz teslim edilebilirse sorun var mı? Sorun kalmaz. Kötü niyet görüyor musun? Siz de bir takım röportajlarınızı takip ettim. Kötü niyet diyemeyiz diyorlar ama mağdur olduk. O mağduriyetin giderilmesi lazım. Ama bir gerçek var. Bizim burada AK Parti ile karşı karşıya durduğumuz nokta şu. Onlar kooperatifçilik suçtur diyorlar. Biz kooperatifçilik suç değildir diyoruz. Belediyenin cebinden, kamunun cebinden bir kuruş çıkmadan kentsel dönüşüm yapmak iyi belediyecilik uygulamasıdır. 10 kat kötü yöneten AK Parti'nin kötü yönettiği Türkiye'de inşaat maliyetleri 10 kat artmış. Alınan TL paralar değerini kaybetmiş. Bir sıkıntı olmuş. Başka bir şey. Ama hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, irtikap bu başka bir şey.
Görülüyor ki şimdi bunların hiçbirisi artık bu dosya kapsamında ortada yok. Kamu zararı ortada yok. Biz buradan çok net olarak şunu söyleyelim. AK Parti müteahhitli sistemi savunuyor dedi ya Tayyip Bey. Bunların hiçbiri Tayyip Bey kadar iyi özetlemedi. AK Parti'de, İzmir'de ağzı olan konuşuyor. Tayyip Bey açıkça koydu ortaya. Bizim TOKİ sistemimize karşı alternatif sistem geliştirmeye kalktılar diyor. Evet, TOKİ müteahhit sistemidir. Burada müteahhit kârı olmaksızın insanların çok daha ucuza ve kendileri halledebilecekleri şekilde bir takım birlikteliklerin sağlanmasıyla birlikte kamuya yük olmadan, müteahhiti zengin etmeden kentsel dönüşüm yapma işidir bu iş. Bu iş suçlanamaz. Ama bu işte AK Parti'nin kötü yönettiği ülkede artan inşaat maliyetleri ve bir takım talihsizlikler yüzünden ortaya çıkan mağduriyetler hızla giderilecek. Arkadaşlarımız bu anlamda özgürlüklerine kavuşmayı bekliyorlar. Bu sırada bugünkü bu sefer kooperatif üzerinden Şenol Aslanoğlu serbest kalmıştı. Şimdi bir kooperatifteki iş ve işlemler için. Bakın, aylarca tuttular. Ev hapsi koydular. Ev hapsinde kaçmadı. Ev hapsini kaldırdılar. Şehir dışına, ülke dışına kaçmadı. Bugün çağırdılar, yine gitti. Demek ki tutukluluk lüzumsuz bir tedbirmiş Şenol Aslanoğlu için. Aynı şekilde serbest kalan yüzlerce arkadaşımızdan hangisi kaçtı arkadaşlar? Kaçacak neyimiz var? O yüzden herkes için adalet, herkes için tutuksuz yargılama beklediğimizi ifade ediyoruz. Bugünkü soruşturmada elbette açılabilir. Arkadaşlar, her soru sorulabilir. Biz soruyu sormayın dersek yanlış yaparız. Sorular sorulsun, cevaplar alınsın, kanıtlar ortaya konsun. Ama bu işler yapılırken kimse yılbaşı üstü artık ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, yakınlarından daha fazla uzakta kalmasınlar. Ayrıca Mehmet Ali Çalışkan'ı da ziyaret ettim. Onun durumu da sadece ve sadece kent uzlaşısından. İddianame var mı? Yok. Çünkü o günlerde işte Kürtlerin belediye meclisine girmesini suç sayıyorlardı. Şimdi Türkiye uzlaşısı, İmralı uzlaşısı olmuş. Kent uzlaşısı suç mu olur? Bir tane DEM Parti kökenli belediye meclis üyesi bir yere girmiş diye yapılan suçlamada iddianame şimdi yazılamıyor 10 aydır. İddia edecek bir durumları yok. Bir şey iddia etseler kendilerini daha büyük bir suçla itham ederler. Biz böyle bir suçlamayı kimseye yapmıyoruz. Türkiye'de bütün sorunlar konuşarak çözülsün. Herkes her yerde temsil edilsin. Barış olsun, kardeşlik olsun. Ama bundan dolayı da şimdi ne yazayım süreç buraya gelmişken deyip iddianame yazamıyorum diye kimse de içeride boşu boşuna tutuklu kalmasın. Bunu ifade ediyoruz.
Sayın Başkan, benim bir sorum olacaktı.
Buyurunuz.
İHA'lara ilişkin yaptığınız açıklamanın ardından Burhanettin Duran'ın bir sosyal medyada paylaşımı oldu. Aynen aktarıyorum. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bir gazeteye verdiği röportajda bir İHA'nın düşürülmesine ilişkin olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a atfen dile getirdiği ifadeler gerçeği yansıtmamakta ve açık bir dezenformasyon niteliği taşımaktadır.
Sayın Özel'e spekülasyon ve dezenformasyon içeren değerlendirmeler yerine resmi kurumlarımız tarafından yapılan açıklamaları dikkate almasını tavsiye ediyorum demiştir. Siz ne söylemek istersiniz bunlar üzerine?
Şimdi birincisi, bu İHA Ankara'ya kadar gelmesinden utanacaklarına, hicap duyacaklarına Ankara'da düşünülmesinden övülüyorlardı. Biz şunu ortaya çıkardık. Türkiye'de bir radarımız var. Bu radar NATO'ya entegre ve radarımızın yaptığı tespit NATO, İspanya'daki NATO üssü tarafından fark ediliyor ve Türkiye'den bir F-16 kaldırılıyor. NATO kapsamında kalkıyor F-16. Daha sonra bu F-16 NATO kapsamı, görevi kapsamında İspanya tarafından Türkiye'deki bizim hava kuvvetlerinin üssüne, yani uçak değişmiyor ama görevi veren değişiyor. NATO bizimkilere teslim ediyor. 2 saat kadar İHA'yı takip ediyorlar. İHA şehrin üstünden diyelim geçiyor. Sonra 45 dakika kırsal alanda geçiyor, yine düşürmüyor. Yine bir şehrin üstünden geçiyor, 45 dakika kırsal, yine düşürmüyorlar. O sırada takip eden ilk kalkan F-16'nın yakıtı bitiyor, dönüyor. Yerine İncirlik üstünden yeni bir F-16 kaldırılıyor. O F-16 gidiyor ve nihayet düşür emri verilince Ankara'nın yakınlarında düşürülüyor. Şimdi Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın buradaki angajman kurallarıyla yetkilendirilmesi durumunda bu SİHA'yı daha denizin üstünde düşürürler. Bu imkanları var, bu becerileri var. Buradaki tutukluk siyasi tutukluktan kaynaklanıyor. Kimse bana Hava Kuvvetleri Komutanlığı 150, 130-150 kilometre giden bir SİHA'yı en yavaş hızı 250 kilometre olan F-16'lar tarafından 2,5 saat boyunca yakalanıp düşürülemedi diye söyleyemez. İHA gidiyor, peşinde F-16'lar yay çizerek oyalana oyalana gidiyorlar. Siyasi tutukluk var. Hava kuvvetlerinde bir tutukluk, bir sıkıntı varmış gibi gösteren bu açıklamalara sorumsuzluk. Sen her şeyde benim ben diyorsun ya. Rus uçağını düşürüldüğünde talimatı ben verdim deyip sonra 33 askerimizin şehit olacağı misillemelere Türkiye'yi muhatap ettin ya. Gittin kapıda 2 saat Putin'in bekledin ya. O yüzden bu İHA'yı düşürmeden önce sana soruyorlar. Sen de 2,5 saat, 2 saat 5 dakika tutukluk yapıyorsun. Şimdi buraya bir dezenformasyon varsa Sayın Duran'ın yaptığı dezenformasyondur. Bu söylediğim bilgilerden hatalı olan bir yer varsa çıksın konuşsun. Sen şey mi diyorsun o zaman? Radar tespit etmiş. Ta İspanya'daki NATO üssüne gitmiş. Onlar Türk F-16'sını NATO görevi kapsamında kaldırmışlar. Sonra da F-16'yı, havadaki F-16'yı Türkiye'ye devretmişler. NATO ile bizimki arasında böyle işbirlikleri var. O andan itibaren daha 2 saat 5 dakika süreyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir dandik İHA'yı düşüremediğini mi iddia ediyorsunuz? Esas bu dezenformasyon. Esas bu silahlı kuvvetlere hakaret.
Oysa belli ki Putin'in olunca geçen sefer önce atladım, şöyle oldu böyle oldu. 2 saat süreyle bu kararı veremediler. Şimdi diyorlar ki yetki hava kuvvetlerindedir. Hava kuvvetlerine sen ver yetkiyi, gör etkiyi. O karşısındaki kim olursa olsun eğer yetkilendirirsen gereğini yapacak imkan ve kabiliyette bizim hava kuvvetlerimiz. Hiç böyle siyasi sorumluluklarını laf dolandırarak yapmasınlar. Zaten bizim açıklamaları okuduğunuzda gerçek anlamda hiçbir yerini de yalanlayamıyorlar. Bilgiye dayalıyor çünkü. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Buradan bir sözüm şu olsun. Yılın son günündeyiz. Arkamızdaki cezaevinde, Türkiye'deki cezaevlerinde 500 bine yakın insan yatıyor. Burada 500 bine yakın insanın yatması demek, milyonlarca kişinin cezaevinde yakınlarının olması demek. Bu konuda artık bir an önce cezaevlerinin böyle yarım milyon insanın bulunduğu bir yerden çıkarılması lazım. Bununla ilgili bir toplumsal mütabakat sağlanması lazım. İnfaz rejiminin baştan sona değerlendirmesi lazım. Herkese tutuklama veren bu çılgın anlayıştan vazgeçilmesi, kısa yargılamalar ve tutuksuz yargılamalar döneminin bir an önce başlaması lazım. Her vatandaşı tehdit, her konuşanı terörist, her duygusunu, düşüncesini ifade edeni ülke açısından beka sorunu gören bu edilgen, kendi vatandaşından korkan devlet anlayışından bir an önce kurtulmak lazım. İçeride yakınları olanları ve içerideki bütün cezaevlerinde yatanları da yeni yıl münasebetiyle bir kez daha selamlıyoruz. Suçtan zarar gören herkesin hassasiyetlerine dikkate alınacağı bir toplumsal mütabakatla bu cezaevi mevcutlarının hızla düşürülmesi gerekir. Bunu ifade ediyoruz. Sağ olun.